Merhaba. Bugün sizlere bel ağrılı hastalarda tedavi yaklaşımından bahsedeceğim. Bel ağrılı bir hasta geldiğinde bel bölgesinin muayenesiyle beraber bu bölgeyle ilişkili olan sırt, boyun ve pelvik bölgenin de değerlendirilmesi gerekmektedir. Ayrıca omurgayla direkt bağlantılı olan visseral yapıların ve pelvik organlarında hem sorgulanması hem de detaylı bir şekilde muayene edilmesi gerekmektedir. Bunların yanında ilium dediğimiz leğen kemikleri arasındaki simfizis pubis diye tanımladığımız eklemin de bir o kadar bel ağrılarından sorumlu olduğunu bilmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla bu bölgenin osteopatik muayenesinin yapılması ve bulunan disfonksiyonların ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bu bölgenin nasıl muayene edildiğine hep beraber bir bakalım. Crista iliakalardan, inguinal bölgeden gelerek simfizis pubisi palpe edebilirsiniz. Şu anda burada palpe ediyorum. Tek veya iki parmağınızla palpe edersiniz.
Hangi tarafı testleyecekseniz parmağınız o tarafta.
Tuttum. Şimdi şu şekilde, tam bu şekilde tuttum artık.
Simfizisi var.
Şimdi kendime çekiyorum, itiyorum. Çekiyorum, itiyorum. Sanki iterken bir sıkıntı varmış gibi geldi bana. Hareketli bir yavaşlama varmış gibi geldi. Dolayısıyla biraz daha bu tarafa gel. Buraya da bakacağım. <coughs> Önce simfizis pubisin üzerine koyun elinizi. Koyduk. Kemiği hissetmeniz gerekiyor ama fazla bastırmadan, yumuşak, soft bir şekilde ve de hastanın canını yakmayacak şekilde. Kol aldık. Şimdi kendime çekiyorum, itiyorum. Kendime çekiyorum, itiyorum. Çek, it. Bu şekilde hareketi karşılıklı olarak kıyaslarsınız.
Farklılık var mıydı hocam?
Biraz bu tarafa gel. Kraniyali tuttum, çektim, ittim, çektim.
Sağ tarafında sorun vardı değil mi Ferhat?
Ağrım bu tarafta.
Nasıl?
Ağrım bu tarafta da olmaz.
Buradaki simfizis pubisin kaldıra gelmesinde sıkıntı var. Burada sol tarafta.
Sağ tarafta değil mi? Sol mu?
Sol tarafta aşağı gelmesinde sıkıntı var simfizis pubisin. Dolayısıyla bunu hastanın ayağıyla da yapabiliriz. Şimdi crista iliaka'dan gelerek simfizis pubisi palpe ettik. Kemiği palpe ettik. Şu an canını yakmadan ayağınızı aşağı doğru ittirin. Kendinize doğru çekin. Aşağı ittirin. Kendinize çekin. Şu hareket normal şu anda buradaki.
Buraya bakıyorum. Yok, şey kalabilirsin. Hemen kristali yakından aşağı inerek simfizis pubisi palpe ettim. Kemiği elimin altında hissettim. Canın yanmıyor değil mi?
Hafif.
Yani böyle bastığım zaman canı yanıyor mu?
Çok az.
Biraz daha yavaş basmam gerekiyormuş. Yani burada. Şimdi aşağı doğru bastım. Yukarı çekin. Aşağı bastım. Yukarı çekin. Demin biraz daha sanki şu anda yok gibi. Rahatladım. O yüzden hiçbir şey yapmanız gerekiyor. İlla olacak diye bir kural yok. Aşağı doğru bastım. Yukarı çek. O zaman simfizis pubisle ilgili bir şikayeti yok. Eğer ikisi de eşitse sorun yok ama baktığınız bir tarafa gitmiyor. O zaman gitmediği yerine doğru tedavi edeceğiz. Önce testlemeleri yapın. Elinizi alın, alışsın böyle bu şekilde koyarak vücudunuza itin, çekin. Vücudunuzda itin, vücudunuzda çekin. Sonra ayaklarıyla olan harekete bakın. Sonra tedavi yapalım. Önce bir testlemeleri yapın.